Arkadaşlar, bugün tek başıma PUBG oynuyorum. Hiç kimsem yok. <coughs> Neyse. Ben bu sesi sevmiyorum. Tamam, bitti. Sesi kısacağım. Tamam. Şimdi beni böyle yaptı. Üstümü giyiyorum. Üstü. Şimdi rütbesiz arena are bekleyeceğiz. Ben oraya şey yapacağım. Evet arkadaşlar, biraz az kaldı. Bayağı az kaldı. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Bu ne oğlum? Dalga geçiyorlar şu an benimle. He, dalga geçiyorsunuz siz benimle. He, kapatmışım kafamı. Oy. Nerede lan? Nerede oğlum? 42 ne? 42 nere arkadaşlar, bana söyler misiniz? Ne kadar kaldı? Bekliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Heh. Ben başladım mı? Tamam. Evet, birkaç kişi var bizde. Babammış. Şimdi bekleyin. Başladı. Bekleyin. Şuradan bir AKM. Şurayı da bir M7. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatalım abi.
Team has scored for the
Ama hiç kimsenin sesi. Oha. Ne var oğlum? Neredesin?
Arkadaşlar ekran dönmedi, o yüzden oldu. Şurada değiştireyim mermileri. Şunu koy. Tamam. Hamsi geliyor. Hamsi geliyor. Siraç Hamsi. Dur.
Abi hangisi senin?
Hangisi? Efendim. Şu maçı kazanayım.
Hangisi senin? Hangisi senin?
Ben anlam o kadar kolay kardeşim.
Bak, böyle değişiyor.
Bana da sakız versene.
böyle Ben kendi sakızımdan şimdi.
Öldürürsün onu. Yan tarafta bir tane var. Helal olsun. Yanımda bir tane var. Öldürdüm. Tamam. Şöyle kaçtım. Öldürüyorum birisini. Mermim bitti. Oh. İlerliyoruz biraz daha. Aha, biri öldü. İlerliyorum ben. Kaçtım. Birini öldürdüm. İleride bir tane var. Koşuyorum. Vurdum. Öldü. Yanımda bir tane var. Canım çok az. Tamam, bekledim. Bunu da öldürdüm. Ama öldüm ben de. Altı öldürmen kişi var. İleride bir tane kişi var. Onu öldürün. Tamam. Helal. Ben geliyorum yardıma. Yana çekildim, yana çekildim. Öldün mü? Canım var. Geliyorum. Geliyorum. Oy! Oy! İki sattım. Selamun aleyküm gençler. Az önce iki attık.
Şu iyi, tamam. Şunun yerine alıyorum bence. Tamam hadi. Şu yandan yiyeceğim. Akla bak benim ya. Abi geliyor. Selam. Selamun aleyküm. Abi niye çıktı lan? Geliyorum yardıma. Allah! Görmedim, diğer tarafa bakıyordum. Kaç ölmem var? En iyisi ben oldum bu maçta, ne oluyor? Arkada var bir tane, tamam. 32 kişi öldürdük he. Ya bir kişi bile öldürmeyi. <laughs> Ben 7 kişi öldürdüm. Bizimkilere helal olsun. Bayağı öldürdüler.
Half of the match is over, and the blue team
Ya oğlum bir kişi öldüreyim bari, bir bırakın. Heh.
doesn't have a lot of time left.
Tam 8 oldu.
Great. You're about to win.
Cover me!
Şu tarafta mı? Bekle, ben doldurdum. Sesleri duyamıyorum. Tamam. Şuradasın. Ah. Oğlum bu ne olmuş? Son bir kişi. Hadi. Helal olsun be. Oğuz. Helal. Geçelim burayı. Oha, kaç elime mi? Oha. Ben 8 kişi öldürerek şey geçmiş. Helal olsun size be. Aslanlar. Ama 8 yarımı hesap ben orada bir tane. Bu videoyu TikTok'a falan atmayacağım ama YouTube'a atacağım bu videoyu. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Seviyorum. Abone olup like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.